Çoğu da uyduruyor efendim. Hemen hemen
Ben kendime
Bir saniye.
hepsi yalan.
güvenirim. Kendime güvenirim, kendime eminim, kendime güvenirim. Her şeyde iddialıyım, her şeyde gerçektir.
Bu anasıyla beraber hocaya gidiyor. Yani gitmediği hoca yok. Bir yapıyorlar. Yani evimden,
Bu yalan. Yalan söyleme.
Şimdi.
çocuklarımdan, her şeyimden oldum efendim.
Bak ama yalan söylüyor. Bu sakın yalan söylemesin. Bu yalan atıyor.
Yani hayatımı zehir etti efendim.
Yalan atıyor. Madem ki bak, ya, madem ki, madem ki öyledir.
Artık
Çocuklarımı benden ayrı etti, o hasta olanı babanın evine götürdü.
evimden kaçıyorum.
Melek Hanım bir dakika. Tane tane konuşursak anlayacağız. Bir dakika izin verirseniz size ben söz hakkı vereceğim. Bir dakika lütfen.
Evet.
Biz...
Ama yalan söylüyor. Yüzde doksan ya ediyorum, çok rica ediyorum.
Melek Hanım dinliyor ama bir dakika hanımefendi bakın. Beyefendinin bir iddiası oldu. Çok ciddi. Dedi ki annesiyle beraber büyü yaptırdılar. Ben o yüzden böyle oldum dedi.
Ha?
Neyiniz var sizin?
Ha?
Yani karşısına gelince hiç
Yani karınız ve kayın, kaynananız size büyü mü yaptırdı
açılamıyorum.
Sen,
beyefendi?
Konuşamıyorum, evet.
sen dört sene, dört
Kayınvalidemle eşim büyü yaptırdılar. Ondan sonra benim konuşmam böyle oldu diyor. Öyle mi beyefendi?
Evet efendim.
al sana. Ulan ben seninle evlendim, sen öyleydin. Sen niye böyle yalan söylüyorsun be? Ben şimdi kendimi parçalayacağım, yalan söylemesin. Ne ol? Demek ki böyle, ben istedim de böyleydi. Niye yalan söylüyor ya?
Ben komşularımız
Vereceğim izin verirseniz.
Tamam tamam.
Buyur.
kavga etti efendim.
Nerede buldun büyüyü sen?
Komşularımız kavga etti. Ben de girdim aralarına.
Ha? Ha?
Ceketim
Valla kendine hikaye bulma.
yırtıldı efendim.
Kendine hikaye böyle.
Melek Hanım izin verir misiniz?
Ceketim
Kendine hikaye bulma.
yırtıldı. Şu
Sen zaten o zaman yanımda değildin ki yalan söyleme.
sağ
Aa, sen kendine hikaye bul.
Hanımefendi izin verir misiniz lütfen?
omuzumun,
Ha.
Yani omuzunuzdan muska mı çıktı?
evet efendim.
Yani siz çenenizin böyle çekmesi ve konuşamamanızın nedenini size yapılan büyüden kaynaklandığını mı düşünüyorsunuz?
Çoğu ondan efendim.
Yo zaten diyecek bir şey yoktur.
Önce hafiften vardı, daha da zorlaştı.
Ne diyeyim ne demeyeyim onu kaynaklıyım. İyi ki gerçek makine var.
Hele onlara karşı
Çok şükür Allah'a. Ondan dolayı güvenim. Onun açıktır, yalan söylemesin.
Melek Hanım izin verirseniz bir Şefik Bey'i dinleyeceğiz, size de söz vereceğim izin verirseniz. Bakın şu anda uzmanlar da buna göre not çıkaracaklar.
Ama böyle yalan söylüyorsa benim zoruma gidiyor.
Melek Hanım.
Bir şey, bir şey rica edeceğim ben.
Yalan söylüyor benim zoruma gidiyor çünkü. Ben kabul edemem.
Ab, ab, şimdi sevgili ablacığım bir sus da şu muskayı bize bir anlatsın, büyüyü anlatsın. Lütfen müdahale etme.
Ama kafamı yani kendimi niye yalan söylüyor?
Olsun sen sus. Tamam yalan ya biz, biz, biz tamam biz onu anlayacağız.
Ben hak veremem, ben hak veremem. Yalan söylüyor. Hak veremem. Onun ben hak veremem.
Sen şu sen şunu
ben
Şimdiye kadar o sorum
anla.
Allah'a havale ediyorum.
yoktu.
Ya mus,
Şimdiye kadar, şimdiye kadar öyle bir sorum yoktu. Demek ki burada geldi o sorun çıktı. Benim her zaman sorumum var.
şu muskayı bir anlatsın da.
Benim anım açıktır.
Tamam bir muskayı anlatsın biz biliyoruz.
Anlatmasın, yalandır. Anlatmasın.
Yok yok şu muskayı çok önemli.
Anlatması istemiyorum.
Onu dinlemek istiyorum ben.
Melek Hanım.
Anlatması istemiyorum, yalandır.
Melek, Melek Hanım izin verir misiniz?
Ben onu konuşmadan izin veremem, yalan söylüyor çünkü.
Bana izin verir misiniz Melek Hanım?
Ama onu da dinlememiz gerekiyor.
Ama dinlesin başka konuşsun. Başka konu yoksa muska mı atı? Niye yalan söylüyor? Zaten dört ay, dört sene görmedim ki.
Demek ki
Nereden muska getirdim oraya koydum.
gerçek olduğu için öyle havlıyor yüzüme.
Ha bak. Ha ha ha. O çöpte kilimler mi gördün?
Melek Hanım beni dinler misiniz?
Biraz biraz da beyefendi dinleyelim.
Melek Hanım beni bir dinler
Ya
Yalçın Bey.
misiniz? Bir saniye bakın.
bir şey sormak istiyorum ben.
Bir saniye Önder Bey. Melek Hanım bir bana bakar mısınız? Gözümle bakar, bana bakar mısınız lütfen? Hanımefendi sizden bir şey rica ediyorum. Önce Şefik Bey konuşacak, daha sonra size söz vereceğim. İzin veriyor musunuz hanımefendi?
Veriyor.
Lütfen. Burada eğer bu konuya girmesin, ben istemiyorum deme hakkınız yok.
Veriyor.
Beyefendinin bir iddiası var. Bırakın anlatsın. Büyü yapılmış. Daha önceden zaten zor konuşuyordum dedi. Büyüden sonra iyice konuşamaz hale geldim. Bu hale geldim.
Bu büyü nasıl yapılıyor?
Bilmiyorum ben. Yapmadım ki bileyim.
Bilmiyor musun?
Ben nerede bileceğim? İşte bu muska şimdiye kadar o muska nerede?
Yani nasıl teferruatı nasıl, nasıl yapıyorlar, nasıl ediyorlar hiç duymadın mı?
Ya böyle şey. Ya hocam bilmiyorum. Ben yaptı getirdi bana verdi dedi
Efendim ben
Hı.
suyun içinde koydum. İç, iç bunu.
Lütfen rica ediyorum sizden sakin olalım. Çok dolmuşsunuz. Olayları yaşayan sizsiniz. Hak veriyoruz. Ama sakin olalım. Burada bir dram var. Bu dramı komedi haline çevirmeyelim. Yani mevzu bu.